Evet arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşımız da bana bu konuyla ilgili göndermiş olduğu mesajdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Para mevzusuyla alakalı. Diyor ki işte ilk tanışmamızda kendisini işte hani böyle kişiyi, insan karşındakini de tanımaya çalışıyor ya, karşılıklı olarak böyle tanışmaya çalışıyorsunuz. Diyor ki ilk başlarda beni öyle bir o kişilik bozukluğu, narsist kişilik bozukluğunda olan insandan bahsediyor. Diyor ki yani kendini bana o kadar farklı tanıttı ki diyor. Çok o kadar farklı bir şekilde işte cömert, işte bonkör, işte ben öyle biri değilim, ben cimri olan insanlardan nefret ederim. İşte ben hiç öyle birisi değilim dedi diyor. Kendini de öyle göstermeye çalıştı bana. Hani benim aslında orada benim gardımı düşürmeye çalıştı diyor arkadaşlar. Yani hani yani bana işte öyle bir izlenim vererek beni aslında orada kıvama getirmeye çalıştı. Yani ben öyle biri değilim gibisinden. Ama diyor zamanla diyor bunun öyle olmadığını anladım diyor. Yani zamanla bahsettiği kişinin başka bir kişi olduğunu fark ettim diyor. Yani hiç yani birçoğunun onda olmadığını ve üstünde durmadığını fark ettim. Mesela diyor ki bir para mevzusundan diyor bahsetti diyor. Yani gözlerinden diyor ateş çıkıyordu diyor. Ondan bahsederken diyor. Yani öyle çok da fazla da bir paradan bahsedilmedi ama diyor yani oradaki o para ilişkisinden diyor ben onun diyor gerçek parayla olan ilişkisini anladım diyor yani. Hani gittiğimizde de işte bir yerde oturduğumuzda da hep diyor dikkat ediyordum diyor. Çünkü içimde yani beni rahatsız eden bir şey vardı diyor. Çözümleyemiyordum diyor. Ama beni rahatsız ediyordu. Hani bir şey de ortada yokken <coughs> karşı tarafa da yansıtamıyorsunuz ya arkadaşlar. Hani ortada hiçbir şey yok. Adam, ne diyeceksin ki karşındakine? Ne anlatacaksın? Böyle desen öyle bir durum yaşamamışsın. Ama 1-2 1-2 derken diyor bir ufak tefek şeylerden diyor ben zaten diyor rahatsızdım. Ve sonrasında bunun diyor farkına varınca dedi artık orada her şey bitti dedi. Kafadan dedi bu durumu bitirdim dedi. Ve şu anda da çok mutluyum gibi mesajlar atmış. Onun adına sevindik yani ben sevindim. Onun adına sevindim. Çünkü bazı şeyleri başta fark etmek insana çok büyük kazançlar elde ettirir. Çünkü kafadan az bir zararla bu durumdan kendini kişi kurtarıyorsa bu kârdır yani. Hani derler ki senin verilmiş sadakan mı varmış ya da git bir sadaka ver falan gibi.
Mesela bazı görüştüğümüz insanlara da bunu söylüyorum ben yani. Hani şu anda bu durumları yaşıyorsun. İleride daha ciddi bir durumda olsaydın, işte evlenmiş olsaydınız ya da daha işte çoluk çocuk olmuş olsaydı o zaman ne yapacaktı? Nasıl olacaktı? Onu dediğimde böyle bir gözleri böyle fal taşı gibi açılıyor, ürperiyor adeta. O zaman yani bu tarafından bakarak yani kurtulduğuna sevinmelisin yani. Hani olmayışında bir artı araman gerekiyor. Yani bir hayır araman gerekiyor. Yani orada bazı insanlar bakıyorsun böyle yapışıyorlar. Olacak, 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 olması lazım. Olması için böyle işte ne bileyim diretiyor, zorluyor, kendini paralıyor. Arkadaşlar bakın, tartın, biçin. Size verdiklerine bakın, aldıklarına bakın. Aldıkları götürdükleri senden fazlaysa zaten onu bırakın yani. Ona yapışmayın arkadaşlar. Buna çok özellikle insanların parayla olan ilişkilerine çok dikkat edin. Para konusunda hani parayı sevebilir kişi ha, o yanlış anlaşılmasın. Ben parayı kişi sevmelidir. Para günümüzde her şey paraya bakıyor. O ayrı ama hani para harcama noktasında, parayı değerlendirme noktasında cimrilik yapıyor mu? Para konusunda eli sıkı mı? Harcaması gereken yerde harcıyor mu, harcamıyor mu? Buna dikkat edin. Bu çok önemli bir konu aslında yani. Buna da çok hani öyle yabana atmayın. "Ay işte benim parayla işim olmaz" falan filan. Öyle demeyin arkadaşlar. Yani bu parayla herkesin parayla işi vardır. Onun için bu konuda çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu hani öyle yani bir gün görüşüp ya da bir gün oturup gezip tozmaklık bir olay değil yani. Bu icabında bu insanla, bu tarz insanla bir ömür geçireceksin ya da bir hayat kuracaksın ya da bir iş ortağı da olabilir. Onun için bu konulara çok iyi dikkat edin. Hatta bu konularda bilgi sahibi olmaya çalışın. Gözlem yapın ya da büyüklerinizden bu konuda da deneyimli olan insanlardan da büyüklerinizden de bu konuda bilgi alabilir. Onlardan da bu konuda paylaşımlarda bulunmasını isteyebilirsiniz arkadaşlar.